Merhaba arkadaşlar. Sımsıcak Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tarçınlı, kakaolu, portakallı, güzel sade bir kek yapacağız. İsterseniz başlayalım. Önce malzemelerini sayayım ben. Bir çorba kaşığı kakao var, bir tatlı kaşığı tarçın, bir bardak yağım var. Yalnız bunun 3'te 1'i sıvı yağ, 3'te 3'ü tereyağı. Bir bardak sütüm, bir bardak portakal suyum, portakal kabuğu rendem, 1,5 paket kabartma tozum, bir şekerli vanilinim, 2 kaşık sütüm var, unum var. 3 tane yumurta, bir bardak şekerim var. Buyurun başlayalım. Evet, yumurtalarımız bayağı oldu. Şimdi bir bardak, 3'te 1'i sıvı yağ, 3'te 3'ü tereyağı, yağımızı ekliyoruz. Bir bardak sütümüzü ekliyoruz. Bir bardak portakal suyumuzu, portakal kabuğu rendemizi ekliyoruz. Unumuzu ekliyoruz yavaş yavaş. Şimdi mikseri bırakalım, bir kaşıkla alalım, kabartmamız geçmesin.
Unumuzu koyuyoruz. Bir paket vanilyamızı koyuyoruz. Toz vanilya şekerli. Şurada bir paket kabartma tozumuz. Bunda da yarım paket kabartma tozumuz var. 1,5 paket kabartma tozu. Böyle yavaş yavaş sağdan sola. Evet arkadaşlar, bunu iyice içinin küçük topakları gidinceye kadar karıştırın. Ama yok hani uzun sürüyor ben karıştıramam derseniz mikserin yavaş tarafıyla bir kere çekebilirsiniz. Benim zamanım olduğu için ben karıştırdım. Şimdi burada şu 2 kaşık süt demiştim. Şurada kakao var. Üstüne koydum. Şurada da bir tatlı kaşığı tarçın var. Onu da koydum. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Karışımın üstüne süt koyduk. 2 kaşık çorba kaşığı. Biraz da kek hamurumuzdan aldık. Biraz daha koyalım. Siz bunu kendi ayarınıza göre yaparsınız. Hani ne kadar kakao istiyorsanız diye. Ben normal olarak 5 kaşık yetti.
İnanır mısınız? Tarçının, kakaonun kokusu o kadar güzel geliyor ki. Mis gibi tarçın kakao kokuyor. Kekimizde portakal, portakal kabuğu rendesi, portakal suyu. Ben bir su bardağı şeker koydum buna, dolu doluya. Eğer şekerliden hoşlanıyorsanız 2-3 parmak fazla koyabilirsiniz. Biz hani bir bardak normal olarak yetiyor çayın yanına. Şimdi bunu kalıbımıza dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mahcup etmesin. Şöyle. Tarçınlı sevenler, kakao istemeyenler sadece tarçın da koyabilirler. Veya bunun tam tersi olabilir. Sırf kakao koyabilirsiniz, tarçın koymayabilirsiniz. Ama ikisi çok güzel bir tat veriyor. Portakal da biliyorsunuz çikolataya çok yakışır. Kakao girdi mi harika bir tadı oluyor. Kalanı da şöyle. Çayın yanına o kadar güzel oluyor ki bu. Mis gibi kokuyor kesildiğinde. Çayla harika oluyor. Beş çaylarınızda, akşam iftardan sonra çay içtiğinizde.
Evet arkadaşlar, kekimizi koyduk fırına. 180 derece alt üst ayarda pişecek. Yani tahminen 40-45 dakika olabilir. Ama tabii her fırının sıcaklığı değişik oluyor. Siz ona göre ayarlarsınız. Kekimiz şu an fırında pişiyor. Benim de en çok sevdiğim fırında börekleri, kekleri böyle izlemek. Çok çok güzel pişiyor. Daha pişmesine dakikalar var. Kekimizi aldık. Şimdi bunu bir çıkartalım tabağımıza. Nasıl pişmiş? Çok merak ediyorum. Sizin yanınızda çıkartmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak. Oo, çok güzel pişmiş. Harika pişmiş. Evet arkadaşlar, kekimiz henüz sıcak ama ben şöyle kestim. Bir bakalım. Çok güzel olmuş. Bakın harika. Daha dumanı tütüyor. Mis gibi tarçın kokuyor. Mis gibi tarçın. Mis gibi portakal kokuyor. Gördünüz mü? Ne kadar güzel. Sizlerin de yapmanızı istiyorum. Bir videonun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz bana abone olabilir, bildirimleri açıp videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.